Rüyada kuraklık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kuraklık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kuraklık görmek. Kuraklık ümit kesilen bir şeyin gerçekleşmesine, üzüntüden sonra sevince, rızık ve berekete, susuzluktan kurumuş bir yer görmek, korkudan emin olmaya delalet eder. Tam tersine yakın zamanda yakında bolluk ve bereketle kavuşulacak anlamındadır. Tam tersine yakın. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.